İnsan Hak ve Hürriyetleri Malatya Şubesi tarafından kış mevsiminin gelmesiyle başlatılan altı eksiği tamamlayın kampanyası kapsamında beş tır yardım malzemesinin toplandığı belirtildi. Kampanyanın başlatıldığı yardım çadırında açıklama yapan İ H H Malatya Şube Başkanı Ömer Derin, yardımseverler Türkmen kardeşlerimizi de unutmuyorlar, şu ana kadar beş tır yardım toplandı dedi.
Evet, altı eksi tamamla kampanyası İ H H İnsan Yardım Vakfı'nın e, kış başlamadan önce başlattığı ve e, devam eden bir kampanya. Ağırlıklı olarak kış malzemelerinin olduğu bot, mont, bebe maması gibi. E, bizim Malatya'da ayrıca un ve battaniye de ekledik. Battaniye zaten vardı. Ee, yaklaşık beş gündür buradayız. Ayın otuzuna kadar S T K'larla yaptığımız görüşme neticesinde ayın otuzuna kadar böyle bir kampanya yapalım diye konuşmuştuk. Suriyeli kardeşlerimize burada bağırlarını açtıkları gibi Suriye'deki kardeşlerimizi de unutmuyorlar. Türkmen Dağı'ndaki kardeşlerimizi de unutmuyorlar. Oraya da çeşitli dönemlerde yardımlar gönderiyorlar. Ya da savaşın yoğunlaştığı Türkmen Dağı gibi bölgelerde, Halep gibi bölgelerdeki kardeşlerimize de e, un ve battaniye yardımı gönderiliyor. Şu anda e, dört beş tır kadar bir yardım oluştu. E, yılbaşından hemen sonra inşallah ulaştıracağız bunları. E, o döneme kadar biraz daha da yardımın geleceğini ümit ediyoruz. Evet, Malatya, ya biz tarih olarak hep mazlumun yanında olmuş bir milletiz. E, bu anlamda Malatya kadirşinas davranıyor. E, kampanyamıza destek veriyor. Malatya'daki Suriyelilere ve e, Suriye'deki zor durumdaki kardeşlerimize her zaman sahip çıktı.